Amına geri sokayım. Kimin ki anasının amına sokmaz onu yedi sülalesini sikeyim. Senin olmayan karının amına koymazsın ben orospu çocuğuyum. Senin gördüğüm yerde kan almazsam anamı siksinler. Annenle gel İstanbul'a bir daha. Ne oluyor oğlum? Videoda ses yok diyor.
Normalde var ya.
Niye olmuyor?
Dur telefondan açayım mı?
Bizim yayınlar gibi değil mi amına koyayım kavga? Ha dur.
Ana bacı katmayacaktın. Senin amına koydum. Senin amına koyacağım. Ana bacı katmayacaktın. Seni sikmezsem ben orospu çocuğuyum.
Kavga kavga.
Senden kan almazsam bu yazık bana ya. Senden kan almazsam yazık bana. İstanbul değil istersen Amerika'da ol. Seni bulacağım oğlum.
Santa Monica gelirsin değil mi? Ağla. Devam.
Amına kodumun asosyal orospu çocuğu. Senin ananı senin bak içim el vermiyor.
<laughs> Oğlum
Amına koyacağım senin lan. Senin götünden kan almazsam ben orospu. Sana mermi sıkmazsam sana bu ses kaydımı al istediğin yere. Bak istediğin yere istiyorsan yay. Bak bu sözümü bir kenara yaz. Sana mermi sıkmazsam ben bu piyasada adam derim lan. Ben sana mermi sıkmazsam ben de babamın oğlu derim. Sana mermi sıkmazsam.
Asosyal mi? Kendi problemine bak biraz amsala seni. Benim sokuyor amına kodum <laughs> eziği sinir. Bir de sinirden sinirlenmiş ya adam. Rızı'yı yazmıyor. Delirmiş amına koyayım.
Çakal delirtmiş oğlum.
Devam. Oğlum siz alışmışsınız İstanbul rapçilerinin küfür etmeye.
Tek tek yazmış.
Ben anam burada bir şey söyleyeyim mi? Burada şu an cinnet geçiriyor bu adam.
Sinir evet.
Evet bu adam burada harbi cinnet geçiriyor şu an.
Analizler yapıldı.
Analizler yapılıyor. Doğru Suriye Kim Suriye onun anasını sikeyim.
Bak bak yazdığına bak.
<laughs>